Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight oynuyoruz. Yine kurban olarak oynayacağız. Bu seferki ekip var ya, katliam katliam ya. Azarov'un yazıhanesi. Otomobil mezarlığı. Hemen önümde var bir tane. Yapış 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 yapış. Müzik sesi geliyor. Bana geliyor. Aa, avcı kadın mı? Balta fırlatan tavşan. Tavşan tipli. Bunun şarkısı. Lan bu da. Aa, sesten uzak geliyordu. Adamsınız adamsınız. Bu da yanımda. Allah'a emanet. Ulan beni geçti ona koydu be. Üzgünüm. Kaç, uzaklaş. Uzaklaşsana buradan. Ya buraya mı geldin gele gele ya? Her bölüm niye beni çekiyorsunuz? Gel gel gel. Arkamda mı? Tamam, uzaklaştı. Güzel. Bir tanesini yaptık. Bu ikincisi oluyor. Hadi oğlum. Şu sağda var bir tane. Bunu yapıp ona koşacağım. Çok güzel. Bitti. Kaç. Aha, o indirdi. Yakın ha. Ben geldim. Selamünaleyküm. Bunu yapıp da arkaya gideceğim şimdi. Şuradan mı geçti o? Aha evet, orada. Bizi gördü bu arada. Hah. Bizi görmedi. Adama git, adama git. Hadi. Bu da bitti. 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 Heh. Kaldı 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 kaldı. Kaldım, ben şuna gidiyorum. Tamam, harika. Balta sallasın. Ama bana getirmeyin ki. Kırdı ya. Anlamadım. Git lan. O nasıl ya, bizim adam patlattı. Oo, çok pis indirdi bunu. Dur. Dur. Oraya gidiyor asmaya. İlerletebildiğim kadar ilerleteceğim.
Beni almaya gelecek. Ayağıyla orada. Onu da indirdi. Çok kötü oldu. Kaldır. Helal. Onu astı. Onu assın. Gel. Güzel. Tamam şunu yapalım o sırada. Diğerkini indirdi şimdi de ya. Oradakini birazcık yaptım. Azıcık. Saçımı düzeltiyordum ya. Yok yok yok, bir daha saçımı düzeltmeyeceğim. Çok yakışıklıyım ya şimdi. Gel lan. Beni mi değiştireceksin? Boş ver, beni değiştirme. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Kaç. Orada tahmin mi yapıyorsun, kendini mi iyileştiriyorsun? Ah şurada. Tamam ona geri gidiyor. Çaktırmadan kurtarırsınız. Görecek onu. Gördü bile. Ah benim sıram. İşte benim sıram, işte benim sıram, işte benim sıram, işte benim sıram. Onunla eğlensin. Gel bakalım. Kaç. Ugurcell abimiz hepiniz tek tek gelecek. Beni görmedi o. Beni görmedi. Şuradan gidip onu kurtaracağım şimdi. Ben kurtarırım. Hala asılmadık. Gördü bize. Onun arkasına. Jeneratörün orada. Koş şimdi. Koş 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 koş. Buradan tahmin edemiyorum arkasına. Siz takılın orada. Ölecek galiba o ya. O şu an gidebilir asıldığı an. Oyun takıldı, çok korktum. Niye peki gelmeden önce müzik şey gelmiyor, ses vermiyor bana şu space. Reis seni kurtarabilir miyim bilmiyorum ki. Şunu yapmam lazım ama ya. Bizler çok uzakta. O da başında bekliyor. Bana gelecek, bana gelecek. Bana gelecek evet. Yo, etrafına dolaşıyor. Abi campleme işte ya. Ben bunu yapacağım. Bana geliyor şu an. Evet bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Yap artık şunu. Yap artık şunu. Bitti. Gel lan buraya. Gel. Kurtaracağız seni, bekle. Gel bana gel. Heh, gel gel. Aynen gel bana gel. Eşek. Bak yaptım. Çok daha hızlıyım, daha hızlıyım, daha hızlıyım. Orada barikat var galiba, onu görmedim.
Hop. Pek. Hadi Allah'a emanet. Şurada kendimizi mi iyileştirebiliyorduk? Ha, ona saldıracak. Buna kendimizi iyileştirmiyor muydu bize ya? Beni gördü yine. Nasıl vurdun sen bana oradan ya? Hadi jeneratör bir şey yapın. Yapıyorlar. Vallahi yapıyorlar. Sen gel beni kurtar. Ben çırpınıyorum. Ama önünde durma ki seni görmesin. Yani. Beni asacak, seni öldürecek. Aa, görmedi. Lan gördü, kaç. Helal adamsın. Benim peşimde değil mi? Evet. Ya. Ama neden onun peşinde değilsin de benim peşimdesin? Adamsın lan. Gel beni kurtardı. Hadi benim peşimde ya. Kaç. Kaç. Hala benim peşimde. Ben nasıl iyileştim? Bizim adam vurdu. Kim çığlık attı lan? Aç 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 aç. Aç. Ölecek galiba. Sen aç. Asta öldü mü? Şşt, bana bak, bana bak, onu bak. Koşun beyler, koşun beyler, koşun koşun koşun. Of, son anda kurtuldum. Maç sonucu kaçtın. Oynadı be ekip ya. Eğlendim mi? Çok eğlendim. Aşırı eğlendim ya. Bayılıyorum. Ya bu ekip de bir efsane bir şey duruyor ya. Kesin tokatlayacağız yine ya. Istırap fabrikası. Macmillan mülkü. Yakınlarda jeneratör var mı? Lan ne yapıyorsun kız? Bize jeneratör lazım, jeneratör. Sen biliyor gibisin. Ben de geleceğim. Yakınlarda. Aa, önümüzde. Bu nerede? Lan! Yanımızdaymış. Ha! Allah'a emanet. Freddy Krueger mu? Freddy? Freddy galiba. Aha, kovalıyor bakayım. Kovalamıyor onu. Ben şunu şey yapayım. Freddy Krueger'dı galiba ya. Var ya şu pençeli yüzü böyle dik dik Deadpool'a benzeyen bir tane. Elm Sokağı kabusunda mı neydi? Sallıyor da olabilirim valla. Çok pis sallıyor da olabilirim. Sol tarafta bizim şehrimizde niye saat var? Süre doluyor. Dolunca ne olacak acaba? Bizim adamı yedi. Ben de doldu.
Ne oldu? Yerimizi mi görüyor saat olunca? Ne lan bu? Havaya ne oldu lan? Bir şeyler oluyor şu an ama anlamadım. İşte oyunu çok oynamazsam böyle olur. Vallahi videodan videoya giriyorum ha. Tadımlık. Şu adam da jeneratör yapıyor galiba. Ha biz kör mü olduk? E benim kalkıp kendimi düzeltmem lazım. Aa, ona saldırıyor, o da saldırıyor bak. Gelme lan bana. Bana gelme ama bana gelme. Beni gördü ki o. Ya of. Elveda. Hayat. Beni görmemiş galiba. Beni görecek şimdi ama. Hop onu yaptı. Ben de bunu yaptım. Bakayım. Bence körüz şu an o yüzden böyle. Kaç, Allah kurtarsın. Allah kurtarsın. Ne kurtaracağım lan onu? Bu ne? O ne? Kanlı manlı içinden bir şey falan çıkıyor. Tamam şu yapıldı, o yapıldı. Bunun içinde var mı? Şurada var gibi. Bir şey yanıyor şurada. Yes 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 yes. Mesela dur, burnunu kaşıma bir saçını okşama bir dur 2 dakika. Bu özellik ne ya? Bir şey saçılıyor gibi ses var. Buradan geliyor galiba. Önümde kesti. Bak vampir kendi süresini azaltıyor. Ben de bir şey yapamadım. Sol altta bakın. Oradan yapacağım. He, oradan yüzümü yıkayacağım. Bizi tüküren kadın gibi galiba. Bir deneriz onu birazdan. Bir şunu yapayım. Müzik çalıyor lan. Arkam çok korktum. Aa eyvallah eyvallah bana sondan vurduğun için. Şurada yüzümü mü yıkayacağım ben? Aa ağaca takıldım. Bu ne? Evet. Onda yüzümüzü yıkamıştık o kadında. Bunda da kaçış rüyası aldık. Şurada jeneratör var. Adam öldü. Gel şunu yapalım lan. Buralarda. Önümde. Sağımda bir de ya. Ha, onu bıraktı benim arıyor. Onu aldı. Asacak gidip. Gidiyor şu tarafa doğru gidiyor. Ananı avradını gördü beni. Astı. Buraya gelecek. Beni gördü. Arkamda. Kaç. Üzgünüm arkadaşım sen kaç. Beni astı mı bırak. Ya sen niye düştün ya? Reis bizi aldırman lazım. Bırak şimdi yüzündeki şey beni aldı ilk önce. Abi. Arkadaşlarım için her şeyi yaparım.
Koş koş koş. O da yaralı ki. Bırak lan arkadaşımı. Götürüyor. Hayır. Koş lan. Koş, onu asmadan inanman lazım. Bana gelecek şimdi. Seni öldürecek. Hadi çabuk gel çabuk. Koş. Beni bırak, ona git. Gördü seni, gördü seni. Kaç reis. Geldim. Kaç. Kaçın lan. Bakın eğer sizi astıysa kaçacağınızı düşündüğü için başka yerde gidecek. Siz de onu size öldürdüğü yere geri gidin. Böylelikle buraya asla gelmeyecek. Çünkü kaçtığımızı düşünüyor. Zeka. 2000 IQ. Bak orada gördün mü? İşte. Anlamadım. Çok erken bastım ya. Evet artık yerini biliyor. Direkt bana gelecek bu yüzden. Kan akıtıyor, kan akıtıyor. Bir şey akıyor. Tövbe tövbe. Oradanmış, oraya mı ışınlandı o? Evet oraya ışınlanmış ya. Bu nasıl özellik? Ya bu nasıl özellik ama? Ama böyle bir şey yok mu? Hile bu ya. Iskaladı eşek. O biraz ıskaladı. <laughs> Oynuyorum la eşeğimle. Hop sağ sol hop. Aa orada bir şey vardı. Geldim. Bir daha ıskaldı. Bu biraz sıkıntılı ha. Çok heyecan yapıyor bu. Anana bak. <laughs> Koydum bu sefer. Bizim adam kendi iyileştiriyor. Kurtaramadım Miss Kapkan ya. Miss Kapkan. İyi fake atladım ama. Hayır. Bizim adam gitti. Ölüyor. Bizim adam gitti. Ben de gideceğim. Yetişmen lazım artık. Yetişmen lazım. Koşman lazım bana. Tek başınasın asker. Bana gelmen lazım. Arkasında hayır. Vurdu bir tane ona. Sağ sol yap, sağ sol yap. Biraz salak bu zaten. Oynayamıyor düzgün. Abi yine Dead by Daylight halini tuttu ya. Bir maç kazanma, bir maç kaybetme laneti. Ölüyorum. Ay. Ay. Space'im daraldı. Beni bıraksın artık, ümidi kesti benden. Görüşürüz asker. Görev başarısız, üste geri dön. Geleyim bir tane. Aa karnıma giriyor. Ay. Görüşürüz. Ya. Bizim adam da öldü. Maç sonucu kurban edildi. Evet. Ya yine her videoda olduğu gibi bir maç kazandık, bir maç kaybettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişseniz dislike atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.